Kur'an'da adı geçen esrarengiz bir varlık, Dabbetü'l-Arz. Neml suresi 82. ayette şöyle buyrulur. Söz başlarına geldiği zaman yerden onlar için bir dabbe, canlı çıkarırız. Bu, insanların ayetlerimize kesinlikle inanmadıklarını onlara söyler. Neml suresi 82. Bu ayet kıyamet yaklaştığında gerçekleşecek büyük olaylardan birini anlatır. Dabbetü'l-Arz yeryüzünden çıkar. Ama bir hayvan mı, bir robot mu, yoksa başka bir boyuttan gelen bilinmeyen bir varlık mı? Bu asırlardır tartışılan büyük bir sırdır. Hadislerde onun elinde Hz. Musa'nın asası ve Hz. Süleyman'ın mührü olacağı bildirilir. Müminin yüzüne nurla bir mühür basar, kafirin yüzüne ise karanlıkla damga vurur. O andan sonra kimse iman ederek kurtulamaz. Çünkü artık gayb perdesi kalkmıştır. Bazı alimlere göre dabbe bir canlıdır. Bazı modern yorumcular ise onun yapay zekaya dönüşen bir sistem, küresel bir güç, belki de kitleleri izleyen dijital bir varlık olabileceğini söyler. Ama ne olursa olsun, Dabbetü'l-Arz insanlara şunu söylemeye gelecek. Siz Allah'ın ayetlerine gerçekten inanmadınız. O gün geldiğinde herkesin alnında bir işaret olacak ve artık iyilerle kötülerin ayrıldığı son perdenin başladığı o ana girilmiş olacak. O gün gelmeden önce sana sorulan tek soru şu olabilir. Gerçekten iman ettin mi? Yoksa sadece öyle mi göründün? Lütfen hikayeleri beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın.